İlk insanlar etin pişirilince daha lezzetli olduğunu ve daha uzun süre saklanabildiğini keşfetmişlerdi. Üstelik pişmiş eti çiğnemek ve sindirmek daha kolaydı. Göçebe mağara insanları deniz kıyılarına dolaştılar. Kıyılardaki mağaralarda barındılar ve sahilde buldukları şeyleri yediler. Kısa süre içinde balık avlamanın farklı yöntemlerini ve diğer deniz canlılarını yakalamayı öğrendiler. İlk insanlar hakkında bildiğimiz her şeyi arkeologların araştırmaları ve buluntuları sayesinde öğrendik.